Online satış mağazası Beard Market sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 26 Nisan Pazartesi. Vatandaşlardan yarı fiyatlı uçak biletlerine büyük ilgi. Birkaç haftada 600,000 bilet satıldı. Federal hükümetin turizmin Covid-19 pandemisinden toparlanmasına yardım amaçlı 1,2 milyar dolarlık teşvik paketinin açıklanmasından sadece 3 hafta içerisinde 600 binden fazla uçak bileti satıldı. Başbakan Yardımcısı Michael McCormack, ucuz yurt içi tatil seyahatlerine kitlesel ilginin havacılık sektörü için büyük bir kazanç olduğunu belirtti. Avustralya Turizm Sektörü Konseyi Sözcüsü, hükümet destekli uçak biletlerinin güzel bir başlangıç olduğunu söyledi. Ancak sektörün ayağa kalkması için sadece bir atlama taşı olduğunu vurguladı. Sektör pandemi sebebiyle geçen yıl 90 milyar dolar civarında kayıp yaşadı. Hükümet kadınlarla ilgili yaşadığı siyasi krizlerin ardından kadınların sorunlarına milyarlarca dolar harcamaya hazırlanıyor. Federal hükümet Mayıs ayında açıklanacak bütçede kadınların ekonomik ve kişisel güvenliğine yönelik tedbirler kapsamında milyarlarca dolar kaynak açıklayacak. Son 2 ayda parlamentoda yaşanan tecavüz vakası ve bununla ilgili skandal yaklaşımlarla ortaya çıkan diğer zorbalık olayları hükümete büyük politik zarar verdi. Basın, bütçede kadınların bireysel emeklilik tasarruflarının desteklenmesi, aile içi şiddetle mücadele ve çocuk bakımının daha uygun fiyatlı yapılmasına yönelik yeni politikaların yer alacağını yazdı. Batı Avustralya son çıkan salgın sebebiyle yurt dışından geliş sayısını yarıya indiriyor, 3 günlük tecrit uzayabilir. Batı Avustralya Başbakanı Mark McGowan, eyaletin bugün bitecek 3 günlük tecritinin uzatılabileceğinin sinyalini verdi. Federal hükümeti kişilerin yurt dışına serbestçe çıkışlarına ve Avustralyalıları tehlikeye atacak şekilde dönüşlerine izin verdiği için eleştirdi. Başbakan, eyaletin otel karantina sisteminin sürdürülebilir olmadığı mesajını verdi. Federal hükümetin yurt dışından gelenleri Christmas adasındaki gibi tesislerde karantinaya almayı reddetmesini sert şekilde eleştirdi. McGowan, bazı vatandaşların yurt dışına düğün, spor toplantıları ve cenaze için gitmelerine izin verilmesinin yanlış olduğunu savundu. Eyalet, Perşembe gününden itibaren yurt dışından her hafta gelecek kişi sayısını 1025'ten 512'ye indirecek.
Mürettebatı Covid taşıyan tanker Avustralya kıyılarına doğru ilerliyor. Mürettebatı Covid hastası İngiliz bandıralı bir akaryakıt tankeri Avustralya kıyılarına doğru ilerliyor ve gemiye Brisbane'a yanaşma izni verildi. Ingi Kosan adlı tankerin salı sabah 10 civarında şehre varması bekleniyor. Yetkililer tankere Avustralyalı sağlık ve diğer görevlilerin çıkmasıyla ilgili hazırlık yapıldığını açıkladı. Ekiplerin tam koruyucu güvenlik ekipmanı giyeceği belirtiliyor. Gemidekilerin kıyıya çıkarılması dahil vakaların yönetimiyle ilgili kararların geminin varışından sonra alınacağı bildirildi. Ankara ile ilgili korkutan uyarı, alarm veriyor. Ankara Tabip Odası sosyal medya hesabından paylaşımlarda bulunarak kentteki yoğun bakım servislerinin alarm verdiğini belirtti. Yapılan açıklamada Ankara'da kamu sağlık kuruluşlarının yoğun bakımları alarm veriyor. Ankara'da yoğun bakım ihtiyacı olan hastalar acil servislerde günlerce bekletiliyor ya da yataklı tedavi kurumlarındaki servislerde takip edilmek durumunda bırakılıyor denildi. Kuzey Irak'ta geniş çaplı operasyon. Türk Silahlı Kuvvetleri Kuzey Irak'taki terör hedeflerine yönelik kapsamlı bir harekat başlattı. Metina, Zap, Avaşin-Basyan ve Kandil'deki PKK hedefleri ateş altına alındı. Harekata F-16'ların yanı sıra sınırdaki topçu birlikleri ve ileri üs bölgelerindeki ateş destek unsurları da katılıyor. Bitlis'te 4,1 ve 3,9 büyüklüğünde iki deprem. Bitlis'te 19 dakika arayla merkez üssü Hizan ilçesi olan 3,9 ve 4,1 büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. Depremler kent merkezi ve çevre ilçelerde de hissedilirken ilk belirlemelere göre can ve mal kaybının olmadığı bildirildi. Hindistan'daki vaka sayılarında üst üste rekor. Sağlık sisteminin durma noktasına geldiği Hindistan'da vaka sayısı son 4 gündür dünya genelinde en üst seviyede seyrediyor. Hindistan Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre son 24 saatte 349.691 vaka tespit edilirken toplam vaka sayısı 16.960.172'ye yükseldi. Irak'ta Covid-19 hastalarının tedavi edildiği hastanede facia. Irak'ın başkenti Bağdat'ta koronavirüs hastalarının kaldığı Ebu El Hatip Hastanesi'nde çıkan yangın kabus oldu. Yetkililer 80'den fazla insanın yaşamını yitirdiğini ve 110'dan fazla insanın da yaralı olarak hastaneye kaldırıldığını duyurdu. Sivil Savunma Müdürlüğü kaynakları yaklaşık 100 hastanın da yangından kurtarıldığını aktardı. Yangının oksijen tüpünün patlaması sonucu çıktığı ve alevlerin kısa bir sürede hastane binasına yayıldığı belirtildi. Putin, Biden'la Haziran'da görüşebilir. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Amerika Başkanı Joe Biden'ın Haziran ayında görüşebilecekleri bildirildi. Açıklama Rus tarafından geldi. Putin'in danışmanlarından Yuri Ushakov görüşmeyle ilgili henüz kesin bir karar alınmadığını belirtti. Görüşmenin nerede gerçekleşeceğine dair bilgi paylaşılmadı. Güncel döviz kuruysa şöyle: 1 Avustralya doları 77 Amerikan sentinden 6 lira 49 kuruştan ve 64 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 19, Sydney 23, Melbourne 18, Adelaide 21, Brisbane 25, Perth 30, Darwin 34, Hobart 18 derece olması bekleniyor. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın.